Ben mahkumum, cezaevinden yeni çıktım abi. Devletten şikayetçiyim. Şöyle şikayetçiyim. Şimdi ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyor mu? Yaşıyoruz, doğru mu? Şimdi ben 5 sene 8 ay cezaevindeydim. 4 sene 8 ay yattım. Dün akşam yeni çıktım. Şimdi bizim bu devletimiz ha Suriyeli, Iraklı, elhamdülillah Müslümanız. Sözde Müslümanız ya. Hani bir bardak kimse kimseye su vermiyor. Önemli değil. Bak dünden beri ben sokakta geziyorum. Bak karnım aç. Teneke plastik topladım. Suriyelilerle kavga ettim. Bura bizim bölge dedi, gelme dedi abi. Ben bu devletten şikayetçiyim abi. 30 yaşındayım. Ne bir işim var, gücüm yok. Var komilik var, çıraklık var. Adamlar güvenmiyor, almıyor abi. Çalışmıyorum, durumum yok. Üstümü başımı vallahi moralim bozuk abi. Erdoğan'dan şöyle şikayetçiyiz. Ha Erdoğan işi gücü rast gelmesin abi. Yanlış anlama, Allah katında hakkım helal olmasın. Abime de hakkımı helal etmiyorum. Bir tane gariban annem var. Mağdurum bak şimdi cebimde 1 liram yok abi. Bak şimdi hale gidiyorum, tanıdıklarıma falan yardımda bulunacağım. Bir yardımda bulunur musun abi? Karnım aç abi bak. Cebimde çay param da yok, sigaram da yok abi.
Dün çıktın ha kardeşim sen.
He abi. Aç evraklarımı da göstereyim istersen. Ben de yalan yok.
Gidecek yer yok muydu, sokakta kaldın?
Yok. Dünden beri dışarıda yatmak zorunda kaldım. Yattığım yerde dış kapı SSK. Herkes sokakta yatamaz. Herkes caddede gezemez. Herkes yani gururunu onurunu taşıyamaz abi. Ha ben şu an param yok, durumum yok ama şurada can yürek var abi. Her şey güç kuvvet para değil abi. Yüreğin canın merhametin olacak. Şimdi sözde elhamdülillah Allah'a şükür sen de Müslümansın, ben de Müslümanım. Şimdi bu devletten biz rahatsız abi. Ne yapacağız? Vay efendim işte torba yasa çıkmış falan filan. Onlar hikaye. Vay efendim toki moki, onları geçeceksin abi. Onlar hep kandırmaca. İlk önce kendi vatandaşını aç, sokakta yatana yardım edeceksin. Ondan sonra dışarıdan gelen gurbetçi eşimiz dostumuz önemli değil. Türküz ya, Müslümanız ya, işte bir ekmeğimizi paylaşıyoruz. Olmaz abi, olan olmayana verecek.
Çoğu da diyecek yapmışsın bir hata, bedelini çekiyorsun diyecek sana.
Çektim de ha şimdi durumum yok abi.
İçeride çektik diyorsun yani.
Abi içeride herkese hizmet ettim. Sen ne diyorsun abi? Atlet külot yıkadım ya. Haftada bir iki paket bir sigara yazdırdı, biri çorap yazdırdı. Önemli değil. Ha elim ayağım sağda, bir tane annem var. Şu an bak ben dünden beri sokakta yatıyorum abi. Ha kimseyi rahatsız etmiyorum. Kimseden bir daha bak karnım aç, sigaram yok. 1 milyon istemedim, sigara istemedim. Bak yürüyerek geldim. Biraz teneke plastik sattım. Moralim bozuk. Ne yapacağım bilmiyorum abi. Şimdi biz ne yapak abi? Adam mı bırak? Ha kimsenin yanına gitmiyorum. Çevrem, arkadaşlarım, dostlarım çok. Abi Allah göstermesin. Kimse kimseye selam vermiyor. Pisliğe bulaşmıyor.
Anneme söz verdim, kimsenin yanına gitmiyorum. Yoksa yürürken parayı herkes cebime koyar abi. Eşim dostum çok. Biri sigara alır, biri yemek gelir, biri 50 verir. O önemli değil abi. Bize ne lazım biliyor musun abi? Bize böyle candan yürekten insan olacak. Bir gariban garibana tekme vurmayacak. Ben düşeni kaldırıyorsam Allah da belki beni yarın kaldırır. Bizim bir ekmeğimiz ya da 5 liramız varsa 2,5 senin 2,5 benim abi. Ben bu devletten şikayetçiyim abi. Abi kimseden de korkmuyorum. Şöyle yani kimseden korkmuyorum derken yani ben dünden beri dışarıda sokaktayım. Abimin yanında kalıyor annem. Abimle aram yok. 2 yaşında da kızım var abi. Ya bak ona bez mama alacağım, örnek veriyorum. Bim'de bez mama önceden 40 liraydı, şimdi 145 lira. Nereden alacağım abi? Vallahi alamıyorum. Bak şimdi tanıdığım abilerim, amcalarım var halde. Bak onların yanına gidiyorum. Acaba 10 lira 20 lira birisini alır mıyım? Var da bak biraz teneke plastik sattım. Bak evraklarım da burada. Ben yalan konuşmuyorum. Adım da Ramazan. Açık sözlüyüm. Bir insan dürüst olacak abi. Ben dürüst bir adamım. Ben şimdi şu anki hükümetten memnun değilim abi.
Çıktığında şaşırdın mı kardeşim dışarıya?
Abi özgürlüğü gözünü seviyor. Şu anda da konuşmamın sebebi ha gene mahkumum, imzam var. 5 sene 8 ay infazım var falan filan. Önemli değil de abi. Biz şimdi dostluğa, arkadaşlığa, saygıya, sevgi eskiden de abi. Şimdi kimse kimseye bir bardak su vermiyor abi. Öyle mi abi? Şimdi ben devletten niye şikayetçiyim? Şöyle, şimdi ben kendi Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı mıyım? Kendi bizim devletimiz bize yardımda bulunmuyor. Bir kuru yiyecek gecekondu da kalmadı. Kömür veriyor, 40 tane hakarette bulunuyor. Ama Suriyeli, Irak'ın doğalgaz, elektriği niye bedava abi? Bak dünden beri ben sokakta yatıyorum ya. Karnım aç diyorum, su içmedim, sigaram yok cebimde veyahut da örnek veriyorum. Ha. Abi ya kameranın önünde maskemi de çıkartıyorum. Ben abi hayatımdan hiçbir şeyden zevk tat almıyorum. İçtiğim sudan, gezdiğimden, cezaevinden çıksam mı? Keşke çıkmasaydım. Kış geldi. Evim yok. Kışın sokakta nasıl yatacağım abi? Çalışmıyor. Ben Atatürk'ü çok seviyorum abi.
Şunu da sorayım sana.
Hiç görmedim de. Atatürk benim babam, dedem falan filan da sen de benim kardeşimsin. Başka bir isteyen arzun varsa söyle.
Dışarı çıktın kardeşim 5 yıl sonra. Şöyle bir çarşıya doğru yukarı doğru yürüdüğünde bir değişmiş mi? Fiyatlarda falan bir artış var mı?
Abi ortalık çok kötü.
Ne gördün?
Eşlerimi, dostlarımı, abilerimi görüyorum. Herkes şikayetçi. O 20 milyonluk BİM'den aldığı yarım 250 gram 500 gramlık zeytinyağı şimdi 60 lira olmuş. Adam ben ihtiyacım var abi, bir tütün 15 lira oldu. 10 liraydı, 15 lira olmuş. Bir paket sigara 35 lira abi. Nasıl alacağız? Ben şimdi an çalışmıyorum. Dolmuş parası veriyorum 7 7 14 lira o. 35 lira da sigara. Hadi bir yemek yedim, bir su içtim, 100 milyon abi.
Ya ben cezaevinden çıkarken bir sürü elbise melbise, paket sigara, tütün, lanet olsun. Orada o gaz özgürlüğün gözünü seveyim. Allah kimseyi düşürmesin. Abi ben ne diyorum biliyor musun Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşına, devletine? Allah kimseyi çaresiz bırakmasın. Ama şöyle çaresiz bırakmasın. Çaresizlik zor bir şey abi. Nasıl biliyor musun zor bir şey abi? Ben şimdi dünden beri sokakta geziyorum. Dış kapı işte SSK'nın orada, Çankırı Caddesi'nde, Rüzgar'da. Kendim aslen de Ağrılıyım. Babasız büyüdüm. 7 kardeşim, en küçükleri benim. Hiçbir şeyim yok. Ama güzel yerlerde çalıştım cezaevine girmeden. Başkent Hastanesi, Sheraton Otel, Çankaya Belediyesi. Ama hep işime bize aksi insanlar denk geldi abi. Şöyle denk geldi. Biriyle tanıştım hastanede, olmadı, birisi bana engel oldu, oradan ayrıldım. Otelde biriyle tanıştım, o engel oldu. Abi bize para pul önemli değil abi. Senin şu canının yüreğini ya taşıyor mu? Doğru mu abi? Canın yüreğinin merhametin, saygın, sevgin bana yeter. Abi belki bilmiyorum da 40 yaşında yoksun herhalde.
35.
Bak aramızda 5 yaş var. Ben de 92'liyim abi. Durumum yok, bekarım. Bekarım derken yani bir tane çocuğum var. Karı beni cezaevine girince en yakın arkadaşımla yattı kalktı. Aldattı. Haymanalı. Ben aslen Ağrılıyım. Yıllardır Dışkapı Rüzgarlı Dağı Çankırı Caddesi'ne gezdim. Durumum yok abi. Senden her zaman 20 milyon isteyemiyorum. Devletten şöyle şikayetçiyim. Devlet ne yapacak biliyor musun? Devlet devletse ilk önce kendi arkasındaki halkına sahip çıkacak. Eşimiz, dostumuz. Onları da bir şekilde ilk önce kendi vatandaşına sahip çıkacaksın.
Tamam. Eyvallah kardeşim, yayınlayacağım, tamamdır. Teşekkür ettim.
Söz mü abi?
Söz tabii kardeşim.
Ben sana güveniyorum. Ya akşam kaçta bakayım?
Akşam değil, birkaç güne çıkar kardeşim, tamam.
Ben bu devletten şikayetçiyim abi.
Tamam.
Şöyle şikayetçiyim. İlk önce kendi halkını doyuracaksın.
Tamamdır. Anlaşıldı, eyvallah.
Öbürleri de bizim kardeşimiz, bir şey demiyoruz. Kınamıyoruz da. Kalp kalbe karşı. Sen şu canın yüreğinin var mı canın yüreğin? Var mı abi? Canın yüreğini taşıyorsun değil mi?
Var tabii kardeşim. Tabii ki.
Canına yüreğine sahip çıkacaksın. Düşene bir dekmene sen vuruyorsan yarı yolda kalırız abi.
Tamam. Eyvallah kardeşim. Tamam, yayınlayacağım.
Seviyorum. Ben bu hükümetten çok şikayetçiyim abi.
Tamam. Eyvallah, yeterli kardeşim. Tamam.
Yetmiyor işte.